Zihinsel hastalıklar belki de hastalıkların en kötüsüdür. Bu kişi bir arkadaşınız, bir akrabanız veya hiç tanışmadığınız ama bildiğiniz birisi olabilir. O fiziksel olarak sağlıklıdır ama aynı zamanda farkındasınızdır ki kendi ruh dünyasında ızdıraplar, dengesizlikler içinde kıvranıyordur. Dahilikle delilik arasında ince bir çizgi vardır derler ya. Zihinsel sorunları olan insanlar sıklıkla çok da yaratıcıdır. Bugün size böyle bir satranç ustasının oyununu göstereceğim. Bakalım tanıyanlarınız çıkacak mı? E dört oynuyor beyazlar. Ustamız E altı oynuyor. D dört, D beş. Fransız savunması. At C üç, fil B dört. Fransız savunmasında Winawer varyantı. Beyazları E beş sürmeye zorluyor. Böylece sıklıkla C beş ile beyazların piyon yapısına saldırabilecek. E beş sürünce beyazlar burada en çok oynanan hamle C beş. Ama siyahlar, videomuza konu olan siyah usta burada garip bir hamle yapıyor. Vezir D yedi. Bu ilk onun yaptığı bir hamle değil. Ama derin bir fikri var. Birazdan göreceğiz. Tabii tamamıyla saçma gözüken bir hamle birkaç sebepten. Birincisi filin yolunu tıkıyor. İkincisi açılışta erkenden vezirle oynamak garip gözüküyor ve dahası bu vezirin niye oraya gittiği de anlaşılmıyor. Yani burada örneğin eğer vezir C altı gidecekse bu vezir C altı da atın doğal gelişim karesini kapatıyor. Ve C üçten yaptığı tehlike de çok önemli değil. Fil D iki var. Ama vezir D yedinin fikri öncelikle G yedi piyonunu dolaylı bir şekilde korumak. Neden mi? Beyaz vezir G dört yaptığında korunmayan piyona saldırdığında siyahların F beş gibi yandan koruma hamlesi var. Ve ayrıca birazdan göreceğimiz fikri destekliyor. Devam ediyorum. Beyazlar fil D iki oynamış ve siyahlar B altı gelmiş. Bu piyon yapısında çakılı E altı D beş piyonlarının bulunduğu piyon yapısında Fransız savunmasında C sekiz fili kötü fildir. Baş belasıdır. Siyahlar bu fille kaldığı zaman oyun sonunda sıklıkla kaybeder. Ve şimdi siyahlarla oynayan usta fil A altı oynayıp rakibin iyi filiyle kendi filini değişmek istiyor. Beyazlar at H üç yapmış. Burada fil A altı beklenen hamle. Böylece filler değişildiğinde siyahlar kötü filinden kurtulmuş olacak. Ama Usta, siyah usta at C altı oynayarak D dört piyonuna saldırıyor. Özgün bir hamle. Çünkü normalde beyaz at F üçten çıkabilirdi. O zaman siyahlar planını uygulardı. Ama siyahlar diyor ki at H üç oynayarak D dört piyonu zayıf bıraktı. O zaman ben klasik planımdan vazgeçeyim ve at C altı oynayıp D dört piyonunu isteyeyim. Beyazlar A üç oynuyor ve fil F sekiz. Yine sıra dışı bir hamle. Fransız savunması oynamak gerçekten zor. Ama C üçteki değişim tahmin edeceğiniz gibi B C üç sonrasında D dört piyonun korunmasını sağlardı ve at C altı hamlesi anlamsız kalırdı. Dolayısıyla siyahlar filini F sekize çekerek tehdidini devam ettiriyor. Beyazlar da fil E üç oynuyor. Fil B yedi, F dört. Siyahlar sıkışık konumda ama şimdi at A beş ile atını her an C dörtten gelecekmiş gibi hazırlıyor. Beyaz at G beş oynayınca at E yedi, fil F iki, H altı, at F üç, uzun rok. Fil D üç ile gelişince beyazlar, siyahlar F beş sürerek merkezi kilitliyor. Şah kanadındaki girişimleri engelliyor. Çünkü beyazların sıklıkla G dört, F beş gibi fikirleri olabilir, hazırladıktan sonra F beş yapıyor. Vezir E iki yapınca beyazlar elinde iki seçeneği de tutuyor. Uzun rok ve kısa rok. Ama H altı hamlesi gözünü korkutmuş vaziyette. Yani kısa rok attığında beyazlar, kısa roktan sonra siyahlar kale G sekiz, G beş gelebilir, saldırabilir. Burada siyahlar yaratıcılığını sonuna kadar konuşturuyor ve yine de G beş sürüyor, rok atılmadığı halde. Piyon fedası, F alır G beş, H alır G beşten sonra at alır G beş var. Beyazlar hem temiz bir piyon aldı hem de şimdi at F yedi çatal atacak. Siyahlar buna nasıl önlem almalı derken anlaşılıyor ki siyahların zaten önlem almaya niyeti yokmuş. Fil H altı oynuyor ve F yediden çatal yemeye razı oluyor. Üstelik at F yedi ile iki kalesini isteyince siyahlar hiç oralı değil, at G altı oynayarak taşların etkinliğini arttırmaya devam ediyor. At alır H sekiz yapınca insan bu atı alır değil mi? Yo, siyahlar at F dört oynayarak atını ileriye götürüyor. Tam da hep derslerimizde konuştuğumuz gibi atlar rakip hedeflere yakın olmalı. Rakip kampa girdi bu at ve şimdi tehlikeler yaratıyor.
Vezir F üç oynayınca atağın devamı gelmeyecekmiş gibi. Ama siyahlar at C dört ile diğer atını da geliyor. Atların rakip kampı nasıl bombardıman ettiğine dikkat edin. Rakip kampa yaklaştığı zaman harikalar yaratmaya başlıyor atlar. Atlarla ilgili çok derslerimiz var, örneklerimiz var biliyorsunuz. Şimdi beyaz baş belası atlardan birini kovalamaya karar veriyor. Ve belki de bunları hesaplayarak oyunu kazandığını düşündü. F dörtteki at ne olacak? At alır D üç yaparsa vezir alır D üçten sonra siyahların atağı hiç de güçlü değil. At alır B ikinin devamında gelmez, sadece bir piyon aldı. Ama işte bu noktada videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Siyahlar çok ama çok yaratıcı bir hamle yapıyor. Yine atla ilgili olduğunu söyleyeyim. Böyle de bir ipucu olsun. Düşündüyseniz gösteriyorum. Hamle at D iki. İnanılmaz. Rakip hedeflere yakın olmalı dedik. İyice abarttı siyahlar. Şimdi veziri istiyor. D ikiden vezirin istendiğine de pek şahit olmadım. Rakip kampın içine girdi at ve beyazlar şah D iki alıyor cesaretle. Devamını göremiyor. Ne var diyor. At D üç şah, açarak şah. Şimdi beyazlar şah alır D üç yaparsa fil A altı, at B beş kapatmak zorunda. Vezir B beş, şah C üç, vezir C dörtten sonra mat var. Dolayısıyla at D üçe fil E üç kapatmış. Tehlike yine bitti gibi ama tam bitti dediği anda siyahlar yaratıcılığını kullanıyor ve at alır E beş yapıyor. Ünlem. Amma çekti siyahlar, siyahların atlarından beyazlar. Şimdi D beş yaparsa D dört açarak saldırı ve ben bir hamleyle bu kadar çok tehdit yapıldığını hiç görmedim. D dört ile fil F üç istiyor. Arkada kaleyi şişledi. D alır C üç istiyor. D alır E üç istiyor. Fil alır E üç istiyor. Aynı zamanda D alır E üç veya D alır C üç yaptığında vezir ve kaleyle açarak şah çekiyor. Daha ne olsun? Yani şu anda tahtada siyahların tehditte kullanılmayan aleti yok. Dört aletini ve bir piyonunu tehdit etmekte kullanıyor. İşte bu sebeple at alır E beşin dokunulmazlığı var ve o at hala yaşıyor, ölmedi. Vezir H beş gitmiş, at C dört şah. Şah E iki, fil alır E üç. Atımı kaçayım bari diyor, at F yedi. Kale F sekiz, at E beş geliyor. At alır E beş.
Şah alır E üç yapıyor. Neden mi? D alır E beş yapınca klasik bir şekilde burada piyon ve fil devreye giriyor. Dahası at bir yere gidince nereye gidecek bilmiyorum. Vezir de devreye gidiyor ama kale de boşta, taşlar akıyor adeta. Kaleyi almayıp saldırıya da geçebilir. Bu sebeple şah alır E üç yapıyor ve at yine yaşıyor. At C dört şah. Ne çekti beyazlar bu attan? Şah F iki, vezir G yedi, at E iki, at D ikiye giriyor yine. Vezir H dört. Beyazlar dayanıyor gibi ama siyahlar ölümcül darbeyi vuruyor. Hat açıcı bir piyon fedası. Şimdi F dörde ne yapacak? At alır F dört yaparsa vezir alır D dört var. Şah çekiş. Şah G iki yaparsa vezir E dört. Şah F iki yaparsa D dört. Şimdi tehdit hem vezir E üç mat hem de vezir G iki gelmek. Vezir E üç matı kale H E bir ile engellerse sürpriz bir şekilde mat. Vezir G iki mat. Atla alamaz. Çünkü at açmaz da. Harika bir bitiriş olurdu. Bu sebeple beyazlar G alır F dört yapmış. Ama beklenmedik bir hamle. Kale H sekiz. Basitçe ver veziri. Hamlenin güzelliği de bu. Sürekli olarak yeni yeni taktik imkanlar çıkıyor. İnanılmaz bir yaratıcılık. Şimdi vezir alır H sekiz yapıyor. Niye ya verdi vezir diyorsunuz? Ama sorun şu. Vezir G beşe giderse at E dört çatal var. Vezirin diğer gidebileceği kale G üç yine at E dört çatalla vezir kaybederdi. Vezir alır H sekiz yapmış. Vezir alır H sekiz. Artık kayıp konum. H dört vezir H beş. Şah E üç at C dört şah. Ah bu at. Şah F iki. Fil A altı. Kale A E bir. At D iki. Ama çok D ikiye gitti bu at veya atlar. Şah E üç. At F üç. Kale E F bir. Fil alır E iki. Şah alır E iki ve terk etmiş. At alır D dört açarak şah var hem atla hem vezirle. Şah D üçe vezir E iki şah. Şah alır D dörde C beş. At kendini feda etti en sonunda. Ama şah C üç vezir C dörtten sonra matla oyun sonuçlanırdı, öncesinde terk etmiş. İşte bu muhteşem oyunu oynayan Albin Planninc bin dokuz yüz kırk dört Slovenya doğumlu. Satranca olağanüstü yet- bir yeteneği olduğu anlaşılan ustanın oyunda da gördüğünüz gibi yaratıcılığı dillere destandı. En büyük başarısı bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Spassky'nin önünde Petrosyan ile birinciliği Amsterdam I B M turnuvasında kazanması.
Tüm önemli başarıların yanında zaten pek iyi olmayan ruhsal durumu giderek kötüleşiyor. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında büyük ustanını alıyor usta ama satrancı bırakmak zorunda kalıyor ruhsal durumundan dolayı ve antrenörlüğe geçiyor. Hayatının son yirmi yılında akıl hastanesinde geçiriyor. Trajik bir hayat ama güzel oyunları ile satranç severlere ilham vermeye de devam ediyor. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.